Evet, merhaba arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Şimdi öncelikle herkes kanalımıza tabii ki hoş geldi. Biz bugün karantina günlüklerinden BİM denemesi yapacağız. Nasıl yapacağız? Böyle BİM'e gittik. Böyle malzemeler aldık. Tatlarını deneyelim dedik. Nasıl olacak? Puanlama yapacağız, sıralama yapacağız. Hep birlikte denemeye başlayalım isterseniz Erdem Bey.
Bey. <clears throat> Arkadaşlar şimdi şöyle. Merhaba, ben uzun zamandır yoktum. Geldim artık aranızdayım. Çok saçma bir şey yapacağız arkadaşlar bugün. Sizin bize ortak olmanızı istiyoruz. Böyle şeyler deneyeceğiz. Mesela Meryem'in de bahsetmiş olduğu gibi BİM'den gittik, ürün aldık. Neden yaptığımıza dair herhangi bir fikrim yok zaten. İnşallah güzel şeyler olur. Bu arada Meryem aldı bunların hepsini. Benim aldığım birkaç ürün var. Sürpriz olsun ileride gördüğünüz zaman. Zaten beni tanıyacaksınız ya da tanıyanlar bilir neleri sevdiğimi, neleri yiyeceğimi. Başlıyoruz biz. İnşallah güzel olur.
Şimdi bu suları niye koyduk? Şuradaki şeyler var.
Al.
BİM'den şöyle VIP
VIP. VIP.
kafe.
Fındıklı coffee.
Kafe.
Nuts coffee.
Evet.
Bunları evvela bir deneyelim. Ben hazırlıklı geldim. Kavga etmeyelim kız, şuraya koyayım. Yaparlar ya.
Ben öyle şeylere inanmıyorum ya.
Olsun sen.
Ay. <laughs>
Evet. Beni anlayan oluyor mu aranızda? Arkadaşlar beni tanıyın. Halime üzülün. Bakın Meryem bunu yaptı mesela. Ama bir dakika bunu...
Aa, seninkini açma o zaman, seninkinden yapalım.
Ya ne alakası var canım, çıkart ne olacak sanki. Ben içerim bunu, tam bırak, boş ver, bir şey olmaz.
Of, saçmalama be.
Ben bunu dezenfekte ettim kızım içeriden aldıktan sonra bir şey olmaz.
Tamam.
Al bunu sen. Tam ben açarım sana. Sen sakin olur musun lütfen?
<laughs>
Sakin ol. Tam bunu ben içerim. Bu benim. Tamam. Ben önlüyüm. Sana bir şey olmasın. Dur.
Tamam şöyle.
Tamam mı?
<laughs> Tamam dediğim o manada tamam değil.
Tamam. Yapacak bir şey yok. Bu nasıl kesilir? Çat kesilir. Kenara konulur. Evet, biz home office çalıştığımız için ben genelde Meryem'i çaysız kahvesiz bırakmıyorum ve hep ben yaptığım için 4-5.
Bugün herhalde üçüncü falan.
de olabilir ama Meryem'e hiç böyle servis ederken
Neyse, bununla karıştırmak istemedim şu anda.
düşünmüyorum. Ne? Ben onu da hazırlığını ben yaptım arkadaşlar.
Aynen.
Yine ben yine yapmış olmak. Karıştıralım. Karıştırırken önemli cümleleri söylemek lazım. Ey BİM, ağzımı tatlandır, tadında fındıklandır diyeceksin, tamam mı?
Ay.
Ne yani?
Erdem. Şimdi merak ettim tadını.
Ya bunu mu deneyeceğiz şimdi?
Merak ettim.
Evet. Normalde Meryem Tofinat'tan başka bir şey içmezdi. Onun için bir nasıl şey olacağını merak ediyoruz. Bakalım.
Bence çok güzel tadı var.
İçilir arkadaşlar. İçilir değil yani, normal güzel bir şey zaten. Alan arkadaşlarımız, içen arkadaşlarımız var ya.
Evet, hangisinden başlayayım?
Bundan başla bak. Evet, göster.
Ya ben bunu merak ediyorum. Hiç yemedim hayatımda.
Arkadaşlar ürün bu. Hatta böyle çok da güzel bir şey var. Meryem'in sat komando geçmiş olduğundan dolayı dağda bayırda.
İlk bundan başlayayım, tamam.
Evet. Yemişliği çok.
Ver açayım ben, dur.
Dur dur ben açarım.
Evet.
Bunun böyle ince bir noktası var.
Elin ayağını kesme.
Şu kadar açsam yeter herhalde.
Ya aç komple ye işte onu ya. Ben çok yemek seçiyorum arkadaşlar bu arada yani inanılmaz.
İçi biraz bir tuhaf geldi. Kokusu falan.
Ya aç işte şunu komple ya.
Yok. Şöyle göstereyim bakalım.
Nasıl göstereceksin? Görünmez o.
Dur tadına bakalım.
Zaten bir yemek yerken video çekmek fikri bilmiyorum.
Şöyle aldım.
Göster bir tane. Yaklaştır bak, göster arkadaşlarımıza.
Ay yağlı yağlı, çok yağlı.
Ya at işte ağzına, tamam aman. Afiyet olsun. Evet, Meryem bunu yorumlayacakmış. Videonun konseptini Meryem söyledi arkadaşlar.
Bence güzel.
Tam karnını doyurma çok da. Güzel mi?
Hı hı.
10 üzerinden kaç puan verirsin?
7.
Tamam, doymaya gelmedin buraya, yemek yemeye.
Bir tane daha yiyeyim.
Tamam koy kenara, tamam. Tamam Meryem.
Yani aç kaldığım zaman kesinlikle yiyeceğim bir şey olabilir. Bir tane daha yiyeyim son.
Ben bu arada suratımı ekşitmiyor olmam şeyden nimettir tabii, saygım sonsuz da ben tabii ki de ben çok şey cinsim ya arkadaşlar, cins.
Bunu bulamayanlar da var. Yine ben buna devam ederim.
Evet, Meryem'in sıradaki deneyeceği şey Rus salatası. 6 yaşından beri ben bunu Amerikan salatası olarak bilir ve telaffuz ederdim. Rus salatasıymış. Ben açabilir miyim bunu? Açtırsaydın ya keşke.
Aa, bunu açabilirsin.
Erdem yine hazırlıklı geldi arkadaşlar. Sese bakar mısın ne kadar güzel. Şuradan şöyle komple uçuralım ya. Şunu da kopartıp.
Oraya koyma, şunun üstüne koy.
Tam bunun üstüne koy. Buna bağırıyor.
Bakıyorum.
Peçetemiz var Allah'tan. İnşallah. Nasıl? Tamam, ne yapalım yani? Şuraya şu geldi diye ne yapayım? Biz de insan sileriz yani. Yapacak bir şey yok.
Yani güzel ama ilk yediğim daha güzeldi.
Hayatım bak, bu bir tadım. Vedat Milor gibi olman lazım. Tadıp bırakacaksın. Sen yemeğe gelmişsin. Sen doymaya gelmişsin buraya ya. Gören de hiç yemek yanmıyorsun sanacak. Haklı olduklarını söylemeyeyim ama yani. <laughs> Tamam. Güzel mi? Beğendin mi?
Erdem bir şey değil mi? Böyle yapılmıyor ama ya.
Tamam, ben böyle yapıyorum. Tamam dur.
Yorumda bulunuyorsun bunlar hakkında.
Başlıyorum dur. Başlıyorum. 10 üzerinden kaç <laughs> puan veriyorsun?
Buna 10 üzerinden 5.
Niye? Eksikleri ne mesela? Sen yapsan
Çünkü 10 üzerinden 5 çünkü tadı böyle biraz ekşimsi gibi. Çok aşırı güzel beğenmedim yani.
10 üzerinden 5 diyorsun. Dördüncü kaşığını aldın ama beşinciyi de alırsın şimdi sen. 3 versen ne yapardın yani?
Yeter.
Düşünsene 7 verdiğini komple bitiriyor. Ne yiyeceğim? Ben deneyeyim ya bu sefer. Arkadaşlar ben deneyeceğim. Bebeto. Şöyle göstereyim size. Ünlü YouTuber Erdem. Bebeto. Bu benim çocukluğumda vardı. Bilen bilir. Çocukluğumuzdayken bunlara bayılırdık. Çok abur cubur sevmiyorum. Ben böyle çok bu videoda sadece deneyeceğim şeyler size sürpriz olsun istiyordum zaten. Bebeto. Ben bunu yorumlayacağım şimdi size. Almak isteyen arkadaşlarım önce bu videoyu izlesin. İzledikten sonra bu Bebeto'yu alsınlar. Ağzım sulandı. Yemin ediyorum ağzım sulandı. İçinde böyle 4-5 tane değil. Yani bayağı bir 15-20 tane falan var. Bebeto. Çok güzel. Bebeto.
Ay anladık.
Tamam Bebeto. Evet, bir tanesini aldık arkadaşlar. Şimdi acaba diyorum ki komple mi yutsam ikiye mi katlasam? Neyse test ediyorum. Okey. Sor 10 üzerinden kaç verirsin diye.
Kaç?
9,5. Çok iyi. Nereden kırdım yarım puanı biliyor musun? Onu hak etmediği için. Başka bir sebebi yok. Tamam, sen bunu deneyebilirsin.
Nasıl onları da deneyebiliriz.
Alalım sonra.
Bu arada kahvem.
Arkadaşlar bu arada ben kahve testinden başarılı bir şekilde puan verdim. Hazır mıyız? Arkadaşlar Le Cola.
<laughs>
Şöyle göstereyim. Le Cola. Le Cola. Arkadaşlar Meryem YouTube'da bir ablamızı takip ediyor. Ablamız her yaptığı alışverişi anlatıyor mesela.
Niye kocasının yaptığı alışverişi anlatıyor?
Bir dakika.
Daha ne istiyorsun?
Kocası alışveriş yapıyor geliyor. Ablamızı çok severim yani. Hani vallahi böyle
Nereden tanıyor muydun lan seni?
tebrik ediyorum işte. Helal olsun böyle güzel yani maşallah.
Allah'ım ya.
Hani beceriyor bir şeyleri falan. Geçenlerde Schweppes muhabbeti vardı ya. Arkadaşlar diyor C-Vaps bu diyor koronaya iyi geliyormuş diyor. Buradan da ablamıza selam olsun. Arkadaşlar Le Cola. Anti korona. Deneyelim bakalım tadı nasıl. Kapak açılım testi yapıyoruz. Dinleyin. Gördünüz mü?
O kadar çalkalarsan ben de patlarım.
Coca-Cola'yı da çalkalıyoruz. Coca-Cola da çalkalanıyor.
Tamam canım.
Tadım testi yapalım.
Ben de tadayım.
Ağzına ağza geçer mi? Korona var. Manyak.
<laughs> Neyse o zaman ben de bunlardan devam edeyim.
Hı. Al. Güzel. 10 üzerinden 11. Hak ediyor bence. Gayet güzel.
Ben çok kola sevmiyorum zaten.
Ha, evet Meryem deniyor. Ne deniyorsun? Niye arkadaşlarımıza göstermedin kapağını?
Ben şimdi en sevdiğim
YouTuber olmaz. Meryem'den YouTuber olunmaz.
Haydari'ye bakıyorum. Evet, bunun fiyatı ne kadar Erdem tam olarak?
Haygari.
Ay şeyi içine kaçtı.
4,5-5 arası bir şey. 3.750.
Bakayım. Şöyle aldım.
3.750.000 lira.
Nasıl? Beğenmedin aşkım. Nasıl kokusu vuruyor buraya? Sarımsaklı sarımsak.
Sanki kesmiş süt.
Allah'tan ağzımda bebeto vardı. Manyak mısın ya?
Sanki sütü yoğurdu kesmiş, süzme yoğurt varmış içinde ama feci kötü.
Tamam.
Bir.
Arkadaşlar
Almayın sakın.
Meryem onları alırken ben tamamıyla yemeğe hasret kaldım.
Anladıma devam et.
Sonra yersin lütfen. Yemeğe hasret kaldığım şeyleri almayı tercih ettim. Fırın sütlaç. Bu sütlacın en büyük özelliği
Ay. <laughs>
yenilebilir olması. Neden çok büyük bir özellik bu? Ben geçenlerde bir sütlaç yaptım.
Al. <laughs> Pirinçler içinde taşlaşmıştır.
<laughs> Çünkü dedim ki malzemeden çalmayayım. Sütlacın pirinci öyle bol olsun dedim. Arkadaşlar komşumuza da verdim. Komşum nezaketen eleştiri yaptı bana. Batırıyorum diyor. İçine diyor girmiyor kaşık diyor. Dedim olsun, o da öyle bir şeydi yani, öğreniriz, yapacak bir şey yok.
Ay bunu ben de merak ediyorum. Çok güzel duruyor.
Korona var. Korona var. Arkadaşlar yalnız bir şey söyleyeyim mi? Hakikaten çok iyi. Yani fiyatını söyleyeyim ben size. 2.90 mıydı? 3.10 muydu? Neydi? Öyle bir şey, bir fiyatı vardı. Bence değer mi? Değer tabii. Niye değmesin ki yani?
Aa, çok güzel duruyor.
Bakınız efendim.
Aa, içinde kaşığı da var bak.
Şöyle değişik. Tamam.
Tam kaşığıyla ben yerim.
Yok, korona var.
Bu kaşık temiz.
Arkadaşlar tadım testi yapıyoruz. Bismillah. Ve irice bir...
Ama niye böyle sünger kapta yapmışlar onu anlamadım. Güzel mi?
Zerre beğendiysem adam değilim. Hiç güzel değil. Para vermeyin.
Senin yaptığında
Ya tamam, o farklı bir mizaç da yani. Para vermeyin arkadaşlar. Sütle annenize söyleyin yapsın. Oturun yapın evde ya.
sadece böyle şekerli
Yok be, ne olmuş biliyor musunuz? Krema var ya, bu krema.
krema değil.
Krema. Krem şantinin içerisine hafif bir sulandırıcı margarinle beraber pirinç atmışlar 3-5 tane. O kadar.
Ama bu güzeldir. Dur ben bunu açmadım. Ne? Ne? Bunu <laughs> Hayır, Haydari'yi bununla açtım.
Haydari açmışsın sen onunla ya.
Ta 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 tam. En sevdiğim.
Çiğ köfte. Bu arada ben geçen hafta da çiğ köfte yaptım arkadaşlar. Meryem uyuyordu ve ona sürpriz yaptım.
Evet, bizim evde yemekleri Erdem yapıyor, doğru.
Marullarla sürpriz. Evet, genelde ben yapıyorum. Hatta biraz sonra da şey yapacağım ben arkadaşlar. Kıymalı börek tarifi veririm size.
Ay, ben bunu buradan açamam.
Meryem uyurken çiğ köfte yaptım Meryem'e. Uyandığı zaman böyle burnuna tuttum. Tepki bekliyorum böyle. Dedim ki hani of be ne güzel çiğ köfte yapan bir erkek falan diyecek sanıyorum. Uyandı. Bu ne dedi? Çiğ köfte dedim. Keşke dedi daha doyurucu bir şey yapsaydın ama 3 hafta yedi yemin ediyorum.
Açamadım.
3 gün yedi yani onu. Ay ya. Ya ama bak bunun usulü ta kafadan açarken böyle güzel şey yapmak.
Tamam bunlar. Gitmiyor, gitmiyor.
Gitmiyor, gitmiyor.
Elleme tamam. Cerrahiliğimi konuşturacağım abi.
Evet.
Terzi çocuğuyuz ha.
İster misin?
İstemem.
Vermezdim zaten.
Mesela ben bunları yiyip de karnımı doyurmam ya.
Oo, kocaman. Şimdi tadına bakacağım.
Şuna batır da bu.
Dur ilk böyle bakayım.
Güzel mi? Bir şey de daha.
Güzel.
Çok böyle düzgün bir soru soruyorum, düzgün bir cevap ver, tamam mı? Benim yaptığım mı bu mu?
Bu. Bence güzel.
Demek ki bir daha evde çiğ köfte yapımını görmeyecek arkadaşlar.
Hı.
Şu an Meryem'i cezalandırdım.
İçi çok bol. Ama tadı sadece biraz domatesi falan olmadığı için içinde şey böyle
Ah BİM, neden domates koymazsınız?
kıvırcığı falan.
Markası neymiş? MZ Ege. Dürüm çiğ köfte.
Bir böyle deneyeyim bakayım.
Bu arada arkadaşlar cidden size bir şey söyleyeyim ben. Ben bu konuda çok titizimdir. Özellikle BİM'de çok sirkülasyon olduğundan dolayı üst düzey dikkat etmenizde fayda var. BİM'den bir ürün alırken özellikle bu tip ürünlerde falan kesinlikle ve kesinlikle bir son kullanma tarihine bir göz atın. Çünkü BİM'de çok fazla sirkülasyon olduğundan dolayı bazen eski ürünleri öne çok çıkartabiliyorlar falan filan. Doydun sen ha. Vallahi ben aç kaldım bugün ha. Doydu bir şey de. Karnımızı da doyurmaz. Artıkın. Artıkın deyince aklıma anlamsızca Cennet Mahallesi'ndeki Ferhat gel.
Konuşamadım.
10 üzerinden kaç? Teşekkürler.
7.
Kardeş ülkemiz Azerbaycan'dan.
Ama ben en çok bunu beğendim.
Meryem tamam ama ben onu ben yersin ama şu an acele etme onu yemeye.
Canım bunu çekti.
Tamam canın onu çekti de yani ne bileyim. Onu değdiğin kaşıkta da benim şeyimi falan değme ha. Profiterol arkadaşlar, profiterol.
Tam buradan.
Son kullanma tarihi daha 4 gün var. Bunu en arkadan aldım böyle. En arkadan gittim aldım. Yemin ediyorum şu sütlaç var ya 5 para etmez arkadaşlar.
Acıymış be.
Kesinlikle yani sütlaç. Bollu Hasan Usta vardır, bilen bilir. Tavsiye ederim ondan alın. Bim'le bayağı da yakındır marka olarak. Arkadaşlar çok güzel duruyor. İnanılmaz güzel.
Bakayım.
Korona var. Harika. Allah mükemmel.
Sonunu bana verirsen almam. Yok, onu yemeyeceğim.
Bayağı bıraktım, manyak mısın?
Yok be, hepsini yemeyeceğim zaten. Ben başka şeyler.
Ay çiğ köfte çok acıydı.
Tatlı anlamında 10 üzerinden 9 hak ediyor. Şaka yapmıyorum bu arada.
Gerçekten güzel.
Bu arada sütlacın markasıyla bunun markası çok farklı.
Ay bu çok güzelmiş tadı.
Osmanoğlu markasının profiterolü.
O da Osmanoğlu.
Hangisi ya? Hayır, o Sivaslı bir şey.
O. Ha bu mu Osmanoğlu'ymuş?
Ha, o da MZ işte. O sütlaç MZ.
Hmm.
Hmm. Yesin kızım, burada hamuru var.
Hmm.
Söylesene ben iyiyim ya. Elini değdirme lütfen. Korona var. Hı.
Hmm.
Hı.
Doydum galiba.
Arkadaşlar efsane.
Ben bunu yiyebilir miyim?
Hı?
Bunu yiyebilir miyim?
Hı.
Ben çok bunu beğendim. Bence tadı çok güzel.
Neyse.
Hmm.
Çok yemeyelim de kıymalı böreği de yer kalsın.
Bitti zaten.
Hı.
Ben kıymalı börek yemeyeceğim. Doydum çünkü. Hmm.
Ay. Güzeldi. Evet arkadaşlar, kısa bir hasbihal edelim sizinle beraber. Buradan Sivas'taki amcalarıma, dayılarıma, teyzelerime, yengelerime, halalarıma çok çok selam ediyorum. Meryem yesin ya, boş ver, biz muhabbet edelim arkadaşlar.
<laughs> Ama çok güzel oluyor.
Şunu fark ettim. Bugün kuzenim şunu fark ettirdi bana. Bu arada onu da çok çok öpüyorum Kamil'im. Meryem'in dedi attığı, bu arada Kamil Meryem'in kuzeninin kocası. Yani biz iki bacanak oluyoruz mesela ama benim direkt kuzenim olmamasına rağmen diyorum ki kuzenim, canım benim mesela.
O zaman sen niye onu kuzenim diyorsun?
Şunu söyledi. Mesela Meryem'e daha yakın olması gerekirken. Kanka dedi, Meryem'in dedi tek başına dedi çekmiş olduğu videoların izlenmelerine bakıyorum dedi. Tık dedi. Dedi.
Hı?
Ama dedi seninle olduğu videolara bakıyorum dedi. Uçuyor dedi. Wow falan dedi. Onun için ben de arkadaşlar videonun başlığı belli oldu. Aç doyuruyoruz. Erdem aşevinde.
Kesinlikle oğlum.
Hayır, size ben şimdi benim yaşayacağım sıkıntıyı söyleyeyim arkadaşlar. Bu şimdi karnını doyuruyor. Gerçekten bu doyacak. Yani Meryem doyacak şimdi.
Doydum ki.
Doydu. Doymuş olduğu için mutfağa <laughs> girmeyecek.
<laughs>
Girmediği için de size bir sonraki videolarımızda şey diyeceğim mesela.
Aa, bir sürü attım.
Geçenlerde şunu yaptım. Neden onu yaptım? Niye yapayım? Çünkü Meryem doydu ve mutfağa girmiyor. Lekolayla cila yapıyor şu an. Evet. Üzerine...
Hiçbir şey yemedim, beni bu şişirdi.
Evet. <laughs> Hadi lan. Yarısından çoğunu ben yiyeceğim. Yarısından çoğu duruyor zaten.
Küçük bir şey mi zaten o?
Bir de Meryem şöyle bir şey aldı. Kokonat.
Ama onu şu an yemeyeceğim.
Ha, kokonat diyorum. Arkadaşlar bu arada bunların içerisinde Hindistan cevizi namına hiçbir şey yok. Tabi hani ben yaptım.
Sen mi yaptın? Ne bileyim.
Geçenlerde Instagram'da bir tane kapstan okudum ben. Beyazlatılmış havuç koyuyorlarmış bunlara.
Ne varmış?
Ondan sonra renklendirme, tatlandırma falan.
Havuç da şifalı, boş ver.
Havuç da şifalı da kimyasıyla oynuyorlar bunu.
Korona. <laughs>
Korona. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. En başta demiş olduğum gibi Meryem'in saçma sapan bir fikriydi yani.
Hı.
Ben kendi gönlümden
Niye her şeyi benim üstüme atıyorsun? Yapmasaydın.
ben yediğim şeyler belli baba. Bir Sivaslı'nın yiyeceği şey ne olur yani, plaki mi yiyek?
Evet. Sivas'tan ne yiyor?
Afiyet olsun. Plaki. Evet arkadaşlar, yine biz kısa bir aradan sonra yine geldik.
Kangal.
Evet şimdi Meryem'in en sevdiği yemekleri denedik. Gittik BİM'den aldık. Bu karantina günlerinde bu videoyu <laughs> çekebilmek için zorluklara girdik. Dağları tepeleri aştık. İki bina arkamızdaki sitenin altındaki BİM'den gittik. Sırf sizler için ve sizlerden ziyade Meryem için, karnı doysun diye.
Ve karnım doysun diye.
Karnı doysun diye.
Doydu mu? Doydu.
Doydu, evet.
Aç kalan kim?
Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.
Sağlıkla kalın, hoşça kalın.